Herkese merhaba, ben Ece Vahapoğlu. Hepsiburada ile birlikte çektiğimiz sağlık programımıza hoş geldiniz. Yine harika bir sağlıklı tarifim var ve tabii ki yapması kolay, pratik, besleyici, enerji veren, tok tutan bir smoothie içecek hazırlayacağız birlikte. Blender'da karıştıracağız. Hepsiburada hızlı marketten aldığım malzemelerimi sayıyorum şimdi. Süt, ister laktozsuz, ister inek sütü, ister keçi sütü, isterseniz bitkisel süt, nasıl süt seviyorsanız ondan alabilirsiniz. Ceviz, badem, hurma, yulaf ezmesi ve muz. Evet, bütün hepsini karıştıracağız blenderımızda. Ben muzu keserek başlıyorum. Evet, biz önceden tabii hazırladık çünkü yarım saat bekleyemeyeceğimiz için. Şurada ben direkt içinden yumuşamış hurmaları alıyorum. Çekirdeklerini aldık. En sevdiğim kuru yemişlerden antioksidan ceviz. Hem beyin sağlığı için iyi hem tok tutuyor. Biraz da yulaf ezmesi ekliyorum. Yine lif kaynağı ve çok sağlıklı, tok tutuyor. Ve en son sütü ekledim. Hepsini karıştıracağım şimdi blenderda ve smoothie haline gelecek. Ve smoothie'miz hazır. Kıvamı harika oldu. Çok besleyici, enerji veren bir smoothie. Afiyet olsun, sağlık ve şifa versin. Hepsiburada ile bizi takip etmeye devam edin. Sağlıklı programımız devam edecek. Hoşça kalın.